Piyasa yapıyorlar abi.
Evet, piyasa yapıyorlar. <laughs> Gezelim mi? Gezelim mi? Haydi. Piso'ya bakar mısınız arkadaşlar? Piso bayağı. Şimdi iyi. Evet çocuklar. Geliyor musunuz, kalıyor musunuz? Hı? Hadi bakayım. Ya gel otur. Tamam Piso. Piso benimle geliyor. Piso bir numara. <laughs> Takip ediyor. Hito da bizi takip ediyor. <laughs> Kızım benim. Maşallah Pisoma benim. Hı. Çok güzelsiniz canım. Oh, yerleşti oraya. Hadi bakalım. Şişt. Çok yakışıklısın oğlum lan. Vallahi billahi bak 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 bak. Hito'dan yakışıklısın ha. Maşallah koçuma. Araba geliyor, dur, araba geliyor. Aferin oğluma benim. Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey. Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey. Sağ mı sol mu çocuklar? Sağ mı sol mu? Tamam, insanlar hep size bakıyorlar, bak bak. İnsanlar hep size bakıyorlar, görüyor musun? Herkes şaşırıyor. Kedilerin ne işi var bu arabada diye. <laughs> Evet, piyasa yapıyorlar. <laughs> Piso piyasa yapıyor diyorlar. Senin için piyasa yapıyor diyorlar Piso. <laughs> Bas gaza. <laughs> Hakikaten piyasa yapıyor. Şu aynadan bakar mısınız? Ya, şu kolunu sarkıttığına bakın. Tek kolunu sarkıtmış böyle. <laughs> Sen piyasa yapamıyor musun Hito? Ha? Senin devrin bitti mi? Hito. Maşallah maşallah. Ha? Sağ mı sol mu çocuklar? He? Kedi kızlar nerede acaba? Gidip şu kedi kızları bulalım oğlum. He? <laughs> He? Kız kediler neredeymiş bakalım. Hangi caddede geziyorlarmış bu kızlar? Biz de piyasa yapalım orada. <laughs> Düşeceksin gene, düşeceksin. Kız peşinde koşarken.